Şimdi Büşra'cığım, bu iple kapalı olan yer bizim e, park edeceğimiz alanın önündeki araç olan bölge. Tamam mı? Buralar park halinde dolu. Bir tek boş yer burada var. Nasıl yapacağız? Kendi aracımızla park halindeki olan e, aracın yanına paralel şekilde geldik. Nerede duracağız? Bizim aracımızın e, tekeri veya kelebek camı. Kelebek camı dediğimiz nokta şurası oluyor. Ya da teker hizamız. Park halindeki araçla e, aracın arkasıyla, bu da bizim aracımızın arkasının köşesi olsun, stop lambası. Aynı hizaya getireceğiz bunları.
Ha, buraya kadar geleceğim.
Buraya kadar geleceğiz. Aynı hizada duracağız. Aramızdaki boşluk da bir kişi geçebilecek aralıkta olacak. Bunu da aynamıza bakarak yine anlayabiliriz. Ondan sonra ne tarafa gireceksek. Şimdi bizim park alanımız sağda kalıyor. Yine soldan da aynı işlem olacak. Sağa gireceğimiz için parklarda her zaman tam tur manevra yapıyoruz Büşra'cığım. Unutma, tamam mı? Tam tur manevra yaptık. Alana gelmeye başlıyoruz. Geri geri gelirken şimdi burada arkalar eşitti ya. Geri gelmeye başladığımızda da e, bizim sağ aynamızla aracın stop lambası bir hizaya gelince duruyoruz. Ondan sonra da e, alanın büyüklüğüne göre değişiyor. Tam tur sol yapıp burada şimdi burnumuz açıldı. Sağ lambayla stop lambası bir hizaya geldi. Bu şekilde kaldık çapraz. Bu evreden sonra da tam tur sol yapıyoruz. Ondan sonra alana girmek e, girmiş oluyoruz. Şimdi bak içeride de göstereceğim bunu. Hadi gel. Kafa karışıklığı olmasın. Tamam, kapalı alanda bizim aracımız var. Park halinde aracımız var. Yaklaşalım Büşra'cığım. Yaklaş. Alanımızı arayı ayarla. Evet, yakınlığını ayarlayarak yaklaş. Ne dedik? İşte bir kişi geçebilecek, ortalama bir kişi geçebilecek boşlukta. Burada şimdi burnunu yaklaştırıyorsun ya. Burnunu sokarak yaklaştıktan sonra arabayı tam düzeltmek için bir müddet daha git. Çünkü arabanın arkası dışarıda kalıyor. Tam paralel olana kadar düzle kendini. Evet, aynen böyle. Sonra tekrar düzelt ama. Direksiyonu öyle yamuk bırakma çünkü burada bizim hamlelerimiz çok önemli. Tamam. Şimdi düzelt. Her zaman şu sembol, arabanın sembolü sana bakacak şekilde olması lazım. Şimdi ne yaptık? Araçla, işte şuradaki dubayla bizim arkamız eşitlenecek. Araçların arkaları eşitlenecek aynı hizada. Kameranı da kullanabilirsin ama asıl tekniği buradan öğreneceğiz. Aynana bakarak şuradan arkadan da bakabilirsin Büşra'cığım.
Aynaya bakıyorum.
Oturduğun yerden de arkadan, arka camdan, kelebek camın başında görebilirsin, ortasında.
Ayna daha rahat geldi bana ama.
Tamam. Ayna daha rahatsa buradan kendini ayarla. Dubayı gördüğümüzde eşitlemiş sayılacağız.
Şu aynamı birazcık.
Sen şimdi aynayı oynadın için aynayla.
Evet, göremedim biraz.
Heh, tamam.
Şu an eşit sanırım.
Eşit değil bak, geçtik.
Geçtik mi?
Evet geçtik. Biraz ayarla kendini. İleri doğru hamleni yap. Dubayı geçmeyeceksin. Dubai'yle bir hizada olacaksın. Arkandan da bak. Buradan baktığın için ayarlayamıyorsun. Arkandan bak. Heh. Dön. Şu aynanın camın içine al dubayı. Geç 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 Büşra. İlerle biraz daha. İlerle bak, göreceksin. Göreceksin.
Şu an iyi.
Aynanın en sonunda. Camın en sonunda göreceksin dubayı. Aracın arkası varsayıyoruz ya.
Hı hı.
Nasıl görüyorsun şimdi oradan?
Şu an aynı gibi görüyorum.
Aynı hizadasın değil mi? Tamam. Bunu yakaladığında hemen şimdi geriye al. Burada e, kopyalama yöntemi işte teknolojiden yararlan. Tamam bak, doğru oranı yakalamışsın demek ki.
Hı hı.
Bakmadan da olsa. Tam sağ yaptık. Alana giriyoruz. Ne zamana kadar?
Tekerlek.
Dubayla aynamız bir hizada olana kadar durduk. Şimdi durduk burada. Çok beklemeyeceğiz. Hamleleri anlatmak için söylüyorum. Hemen direksiyonu ortala burada. Gelmeye devam et. Gelirken şunu da yap. Hem çevir şimdi, hem çevir hem alana gir. Kır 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 kır. Evet. İşte burada bekleyerek hareket yaparsak e, en ufak bir hamlede bile yanlış işlem çıkabilir.
Daha fazla kırılmıyor.
Burada kurtarma manevrası yapacağız. Bu şekilde mi girdik? Hiç sorun değil. Hemen sağ ileri alıyoruz, topluyoruz. Topla ne demek? İşte düzelt demek, ortala demek. Burada hamlelerimizi yapa yapa. Tamam. Gidebildiği kadar gittin. Hemen tekrar geri manevra yapıyorsun. Direksiyonu sola, evet, aynen. Çünkü arabanın arkasını düzeltmemiz lazım alana doğru. Buradaki açıyı da yakalayınca Büşra'cığım, tam düz açıyı yakaladığımızda önümüzden direksiyon tam sol girdik ya. Şimdi ortala artık, tamam. Tam açıyı yakaladığımızda ortaladık ve ileri doğru oturmamızı gerçekleştiriyoruz. Devam et. Heh, ne yapmışsın? Düzeltmemişsin direksiyonu.
Evet.
Düzelt düzelt. Burada direksiyonu düzeltmeden hamle yapmak yok. Bize yanlış işlem çıkarır, tamam mı? Tamam, bitti. Şimdi tam sol geri, tam sağ geri yapıyoruz. Geri aldın. Parktan çıkarken şu aramızdaki açıyı açacağız.
Şu an parktan çıkacağız.
Evet, parktan çıkıyoruz.
Tamam, bu kadar daha fazla.
Aynadan baktığında da kaldırma sıfır olarak yaklaşabilirsin.
Hı hı.
Tam manevranı yap. Çıkarken de önemli olan ön burundan çıtayı köşeden kurtarmak. Evet, kurtarmadığını düşündüğünde burada kendinizi biraz yukarı kaldırıp bakabilirsiniz arkadaşlar.
Geri geliyor.
Manevranı nasıl yapıyorsun? Tam, tam, tam. Tam kır kır. Burada direksiyonu kırmaktan korkma. Evet. Gittiği yere kadar gidersin, durursun.
Hı hı.
Tekrar manevranı ileri doğru yap bakalım. Solunu kontrol et. Tamam. Çıkıyorsun. Çok açma kendini. Şeride dik girme. Kurtardığın an tamam. Hem gidiyorsun bak burada kesik kesik değil. Hem gidiyorsun hem direksiyonu topluyorsun. Ani işlem yapma ve dar çıkma. Bas şimdi, bas bas bas. Heh. Buradan hemen çık. Tamam, bitti işin.
Çıktın. Burada e, çıkarken e, park halindeki araçlara çok yakın olmamaya çalış. Burundan kurtarırsın ama arkadan kurtaramazsın. Arabanın arkası kalır. Devam et. Tamam. Bu kadar. Şimdi L parka gidiyoruz. Arkadaşlar ben bir sefer yaptım. Şimdi L parkı, A V M parkı dediğimiz parkı yapacağız. Alanımız burası. Aracımız bu. Aracın dış kısmında kalan farın hizasında kendi aracımızı eşitliyoruz. Bu noktada tam nereye gireceksek o tarafa kırarak geliyoruz. Tam manevra. Sol yaptı, sağ yaptı. Geliyor. Şu köşeyi kurtardığınızda e, kurtarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sorun gidiyor. Gel Büşra'cığım gel. Gel gel gel. Evet. Tamam. Gel bir tık daha gel. Şimdi ortala. Ortala. Diğer araçlardan da panik yaptı arkadaşlar. Tamam. Şimdi düzle tekerini. Direksiyonunu düzle, tekerini de düzlemiş olacaksın. Böyle durumlarda arkadaşlar kurtarma manevrası e, yapmamız gerekiyor. Buradan gelecek olan kişi araca binemeyeceği için ya da zorlanacağı için. Şimdi normal şartlara göre evet, ama şu camı açalım. Aç Büşra'cığım.
Çok boşluk bıraktım.
Evet, şimdi az önce yaptığın işlemin aynısını yaptın. Ne yapıyorduk burada?
Toplama yap.
Evet, burada ileri, ön ileri doğru kendimizi hangi alana açıklığımız varsa o alana yaklaştırarak topluyorduk, düzeltiyorduk, paralelliyorduk. Evet. Alana açımızı ayarladıktan sonra tekrar geri geliyoruz arkadaşlar. Bu gibi işlemlerden çekinmeyin. Tabii ki deneye deneye olacak. Bütün alanlarda park etme şekliniz, stiliniz değişebilir. İşlemler farklı olabilir. İşte bu şekilde düzeltmiş olduk. Evet. İkinci denemen de gayet güzeldi bence.
Oldu değil mi?
Oldu oldu. Kurtardım. Tamamdır.
Yani
Evet. Böyle arkadaşlar.